Değerli meslektaşlarım, öncelikle herkese selamlar ve saygılar sunuyorum. Bugün değerli müşterim, değerli abim, değerli büyüğümüz, stajlık ve çıraklık mağduriyetinin duayeni abimiz burada. Şimdi kendisini tanıtacak ve size gereken açıklamaları yapacak hepimize.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Sizlere buradan Ankara'da berberlerin emektarı, benim de kuaförüm Ercan Bey, Ercan Buyruk kardeşimin kuaför salonundan sesleniyoruz. Mağduriyetiniz olan çıraklık hizmet günleriniz ve staj yapanların hizmet günleri emeklilik hizmet hesabından sayılmadığı için sizler de sigortanızı başladığınızı zannederek yapılan çıraklık ve staj sigortalarının normal emeklilik sigortaları gibi sayıldığını zannederek kandırıldınız. Mağduriyetten önce sizler kandırılmış çocuk yaşta mağdurlarsınız. Biz de bunun üzerine ben Sosyal Güvenlik Müşaviri ve Sosyal Güvenlik Müşavirleri Dayanışma Derneği Genel Başkanı Onur Önal olarak staj ve çırak mağduriyetini hükümetimize, tüm ilgili yerlere ve Türkiye genelinde kurulan derneklerle beraber yaklaşık bir yıldır mücadelesini veriyoruz. Malumunuz depremden dolayı EYT çıktığı esnada aslında staj ve çıraklık mağduriyeti de o zamanın bakanı Sayın Vedat Bilgin tarafından da müjdelenmişti görüşmelerimizde. Bu çıkacaktı. Fakat depremden dolayı askıya alındı. O günden bu yana da bu mücadeleyi, mağduriyetinizi Ankara'nın her zemininde, Türkiye genelinde kurulan derneklerle de beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, şahsında bizatihi bakanlıkta, Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı'nda ve tüm siyasi partiler genel merkezinde, Cumhur İttifakı partilerin genel merkezinde anlatıldı. Şimdi bu mağduriyetinizin çözümüyle ilgili bizler devlete şahsım tarafından bir çözüm raporu sunuldu. Bu rapora göre eğer bu mağduriyet çözülür ise sizlerin emekli olduktan sonra 99 öncesi staj ve çırak mağdurlarının emekli olduktan sonra size verilecek olan maaştan sonra devlet yaklaşık yıllık her yıl 149 milyarda prim geliri elde edecek. Bu da nasıl olacak?
Biz artık staj ve çırakların primlerinin tam sigorta kolu olarak yatırılmasını ve özellikle stajyerlerin işverenlere staj zorunluluğu, staj istihdam etme zorunluluğu getirilerek uzun vadeli sigorta primlerinin de işveren tarafından yatırılmasını istiyoruz. Bu şekilde prim gelirleriyle ülkedeki Sosyal Güvenlik Kurumumuzun yıllık 149 milyar TL geliri olacak. Artı geliri ki şu anki şartlarda Türkiye'de devlet için 150 milyar TL çok büyük bir para. Bu raporumuz bir genel memnuniyetle karşılandı. Hükümetimizle, başkanlığımızla, Cumhurbaşkanlığıyla konuyu sürekli istişare halindeyiz ve biz kısa zamanda çözüleceğine inanıyoruz.
Peki Onur abi bir şey soracağım. Bizim meslektaşlarımızın en çok sorduğu konu şu. 9000'den 7200'e Sayın Cumhurbaşkanımız ineceğini söylemişti. Bu meclise gitti. Meclisten de çıkacağı söylendi.
Evet.
Değerli parti mensupları, işte farklı milletvekilleri, bakanlar bunları hep konuştu. Meclisten çıkacak diye. Daha bu çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bu bir. İkincisi, bunun için, bunun daha detaylı bir duyurulması için bizim odalarımız, federasyonlarımız falan mı bunlar mı istişare yapmasından biz meslektaşlar olarak ne yapabiliriz?
Tabii.
Arkadaşlarımın en çok merak ettiği bu.
Tabii ki.
Yani ne yapabiliriz? Sesimizi duyuramıyoruz. Bizler mağduruz.
Tabii ki.
Bizim yanımızda çalışanlar 5000'de emekli oldular. Daha biz 9000. Hani bunlar biz üvey evlat mıyız? Biz de bu istihdam sağlıyoruz.
Evet.
Bu yanımızda insanlar çalıştık. Devletimizin her zaman yanındayız. Bir esnaf, yani biz Bağkurluyuz da biz şey miyiz yani yetim miyiz, gariban mıyız diye düşünüyorlar.
Evet. Şimdi küçük esnafa primlerin 7200 güne indirilmesiyle ilgili bir çalışma yapıldı. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı da Sayın Bakan da açıkladılar. Fakat işte şu anda Mehmet Şimşek Bey'in Maliye Bakanlığı'nın bir mali raporları, mali sürdürülebilirlik raporlarıyla bu işleri biraz beklemeye aldılar. Hatta o gün Sayın Bakan bu 7200 prim gününe indirilmenin yaklaşık 1 milyon küçük esnafın faydalanacağı maliyetinde 58 milyar olarak çıkardılar. İşte EYT'den sonra da bu 58 milyar maliyeti bir fazla buldular zannedersen. Ve o gün Sayın Bakan televizyonda bu yılbaşından sonra çıkarılmayı beklerken Sayın Bakan orta vadeli programda çıkaracağız dedi. Orta vadeli program dediğinizde 3-5 yıl.
Şimdi bizim sizlere olan, yani esnafların bu Bağkur priminde bir adaletsizlik var. Bizim söylediğimiz de şu. Şimdi diyoruz ki bugün 6500 TL oldu en düşük Bağkur. Bunu küçük esnaf ödeyemiyor.
Çoğu insan yatıramıyor, evet.
Dükkan kiralarını zor yatırıyorlar ki bir de Bağkur primini yatırsınlar. Sonra küçük esnafın zaten emeklilikten başka da elinde bir şey yok. Aldıysa zamanında bir evinin arabası var. Okuttuysa çoluk çocuğu var. O da yapmışsa. Yoksa hiçbir şey yok. Günübirlik bir geçim. Şimdi emekli olacağında da ödeyemediği için şu anda Bağkur primini. Ve şu anda 5 yıl 10 yıl Bağkur primini ödeyemene 500, 600, 700 bin lira paralar çıkıyor. Bunu küçük esnafın ödemesi mümkün değil. Bizim burada önerdiğimiz şu. Diyoruz ki siz holding sahibine, şirket sahibine, o da 6500 lira, tamam o ödüyor, onun haberi olmuyor. Zaten ona verilecek 10 bin lira maaş da çok önemli değil holding sahiplerine. Ama küçük esnaf 6500 ödeyemiyor. O zaman diyoruz ki gelin büyük, yani bir şirketleri, limited, anonim ve diğer işte holdingleri, KOBİ'leri, bunların primlerini 12-13 bin lira yapın. Küçük esnafın primini 3500'e indirin.
Ağzına sağlık abi ya.
Küçük esnafa 10 bin TL maaş ödeyin. O da 12-13 bin lira mı ödüyor? Ona da 12-13 bin lira maaş ödeyin. Ama küçük esnaf şimdi bütün siz şirkete sahiplerini küçük esnafın aynı derecedeki Bağkur primiyle bu artık sürdürülemez halde hayat şartları. İşte kira pahalılıkları, esnafın kira pahalılığı, elektriği, suyu, enerjisi, vergisi, yanındaki çalıştırdığı elemanı ve bir de kendi Bağkur primi, bir de ev geçimi. Artık küçük esnafta böyle bir kazanç yok. Bizim teklifimiz şu. Evet, SGK'da prim geliri elde etmesi gerekiyor. Sürdürülebilirliği ve emeklilik maaşlarının ödenmesi, sağlık harcamalarının harcanması için. Tamam. O zaman şunu yapalım. Büyük kazançlara, işletme olup da bilançosu mesela 1 milyonu geçen, 1,5 milyonu geçen işletmelere Bağkur primini 12-13 bin lira yapalım. Küçük esnafı da 3500 liraya indirelim. O zaman o ödediği prime göre daha fazla maaş alsın. Siz de bugün 10 bin lira zaten en düşük maaş. Size de bu maaş bağlansın emekli olduğunuzda.
Şimdi değerli arkadaşlarla falan görüştüğüm zaman onlar diyor ki biz şimdi EYT çıksa emekli olsak dahi tabii işimizi devam ettirmeye çalışacağız ve idame edeceğiz.
Tabii. Tabii.
Ama emekli olduğumuz zaman Biz Bağkur primi ödeyemeyeceğiz. Bir.
Tabii.
İkincisi 5 lira 10 lira yani hani maaş aldığımız zaman en azından değil mi, bu mutfak masrafımız çıkacak.
Tabii. Tabii. Ayda 16.500 TL şu anda kârı ki küçük esnaf için büyük para bu.
Çok büyük para. O da bizim evimizin masrafı çıkar.
Tabii.
Çocuğumu rahat okutabilir.
Çocuk üniversitede okuyorsa kartı verecek.
Evet. Tabii. Çocuğumu rahat okutabilirim.
Evet.
Eşime bir şeyler alabilirim.
Tabii.
Hani biliyorsunuz küçük esnaflarda %80 boşalmalar, işte aile sorumlulukları, sıkıntılar hep bunlar bir maddiyatsızlıkla kaynaklanıyor. Yani bizim sadece gelirimiz kendimizi değil ailelerimizi de ilgilendiriyor. Biz ne kadar güzel gelirler elde edersek ailemiz huzurlu olur, biz huzurlu oluruz.
Evet.
Yani buradaki aslında bazı şeylere bize de bir şey olsun isterim yani bizi de görsünler ve bütün arkadaşlarımızın burada bir dili olmak istiyoruz. Bugün Onur abim bizim misafirimizdi. Ağzına yüreğine sağlık diyoruz.
Evet.
Ama dediği şu, esnaf odaları ve bütün arkadaşlar bol bol EYT'yi paylaşacağız herhalde.
Evet. Bütün esnaf arkadaşlara, özellikle berber kuaförlere söylüyorum. Siz çıraklıktan geldiğiniz için mağduriyet sizin mağduriyetiniz. Bakın, şimdi bütün illerdeki odalarınızı ve odalardaki federasyonunuzu ve esnaf odalarınızı harekete geçirecek. Bu staj ve çıraklık girişlerinizin emeklilik hizmet hesabından sayılması ve o giriş tescillerinizin kabul edilmesi ve dolayısıyla da bunun yapılmasıyla EYT kapsamına gireceğiniz için birçoğunuz bundan dolayı bu mağduriyetinize dört elle sarılmalı. Bütün illerdeki o berberler, kuaförler odalarını harekete geçirmeli. Ondan sonra da Ankara'daki federasyonunuzu harekete geçirmeli. Bizimle beraber, yani sizin bu mağduriyetinizi bizler de görüşürken onlar da odalar olarak hükümete bu şekilde baskı yapmalılar. Odalar bunun için vardır. Siz bu odalara onun için aidat ödüyor ve sizin haklarınızı ve mesleki dayanışmalarınızı yapmak üzere bu odanın teşekkülü vardır. Odanın amacı budur. O zaman tüm odalarınızda görevlerini yapmaya çağırınız. Hepinize selam ediyorum. İnşallah mağduriyeti de hep sizlerle beraber omuz omuza çözeceğimize inanıyorum.
Arkadaşlarım adına size teşekkür ederim Onur abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.
Saygılar.